Yeşilçam'ın vamp kadın oyuncularından Leyla Sayar. 1939 yılında dünyaya gelen oyuncu, 1950'li yıllarda Caddebostan Plaj Güzeli seçilmiştir. Ve daha sonra Yıldız Dergisi'nin düzenlemiş olduğu yarışmada ikinci olan sanatçımız 1958 yılında ise sinemaya başladı. Bir dönemde Ankara Devlet Tiyatrosu'nda da eğitimler aldı. Kendisi 22 Temmuz 2016'da aramızdan ayrılmıştır.
Leyla Sayar 1 Ocak 1939 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Gerçek ismi Emel Leyla Sayar olup sanat dünyasında ön adını kullanmamıştır. Annesi Çerkez, babası Selanik göçmeni olan Sayar, Amerikan Kız Koleji mezunudur. Kolejde okurken filmcilerin dikkatini çekti. 1950'li yıllarda Caddebostan Plaj Güzeli seçildi. Bir dönem Ankara Devlet Tiyatrosu'nda eğitim aldı. 17 yaşındayken 1957 yılında Yıldız Dergisi'nin düzenlemiş olduğu Artist yarışmasında dereceye girerek ilk filmi olan 1958 yılında çekilen Üç Garipler filmiyle sinemaya adım attı. Ardından Duvaklı Göl, Dertli Irmak gibi filmlerde oynadı. Türk sinemasının en ünlü kadınlarından biriyken kendini dine adayarak 5 evini yoksullara verdikten sonra son evinde ise eşyasız, kimsesiz, yalnız olarak yeni bir hayat yaşadı. 22 Temmuz 2016'da 77 yaşındayken Nişantaşı'nda sadece çekyatı, sehpası ve seccadesi olan bu boş evde yalnız başına yaşarken hayatını kaybetti. İstanbul Yeşilçam'ın efsane isimlerinden Leyla Sayar, Cuma günü hayata gözlerini yummuş, 23 Temmuz 2016 günü sessiz sedasız Merkez Efendi Mezarlığı'nda defnedildi. 170 filmde rol aldığını söylemiş olan Sayar, önemli filmlerden bazıları şunlardı: Aşk Hırsızı, Yangın Var, Ayşecik, Gümüş Gerdanlık, Şoförün Karısı, Dişi Örümcek, Şafak Bekçileri, Şehrazat, Suçlular Aramızda. Son yıllarında da bütün hayatını eşyasız evinin salonundaki yatakta geçirdiği, günde bir simit ya da bir poğaça yiyor, musluk suyu içiyordu. Emekli maaşıyla yarı aç yarı tok yaşasa da şikayet etmiyordu. Bir dönemin ünlü yıldızı, tek şikayeti hastalığıydı. Kulakları duymuyor, hemoroidi vardı ve midesi iyi değildi. Ve elbisesi üzerinden bile belli olan sağ karın bölgesindeki şişlik, bu nedenle feci ağrılar yaşıyordu. Ancak tedaviyi kabul etmiyordu. İşte 1975'te Duvaklı Göl filmiyle sinemaya adım atan, 1963'te tam 14 film çevirerek rekor kıran, 170 filmiyle bir dönemin zirvesine çıkan Leyla Sayar, ölümünden önce kendisiyle yapılan bir röportajda bir takım dini kitaplar yazdığını, bu kitapları Kültür Bakanlığı'na emanet ettiğini belirtmişti. Leyla Sayar'ın rol aldığı başlıca filmler: Ankara Ekspresi, İrma sinema filmi 1970, Şeytanın Kurbanı sinema filmi 1965, Ateş Gibi Kadın sinema filmi 1965, Aman Dünya Ne Dar İmiş sinema filmi 1965, Şehrazat sinema filmi 1965 ve Allah Gençleri Yarattı Jale sinema filmi 1964, Suçlular Aramızda Nükhet sinema filmi 1964, Beş Şeker Kız Tülin sinema filmi 1964, Baba Hasreti sinema filmi 1964, Aşk ve Kin Nevin Yalın sinema filmi 1964, Ankara'ya 3 Bilet sinema filmi 1964, Şafak Bekçileri Zeynep sinema filmi 1963, Öldür Beni sinema filmi 1963, Çapraz Delikanlı Gülay sinema filmi 1963, Çapkın Hırsız Leyla sinema filmi 1963, Zehir Hafiye Jale sinema filmi 1963, Yakılacak Kitap sinema filmi 1963, Sabah Olmasın sinema filmi 1963, Makber Leyla sinema filmi 1963, Leyla ile Mecnun gibi Leyla sinema filmi 1963, Kezban Vivet sinema filmi 1963, Kavgasız Yaşayalım Leyla sinema filmi 1963, Dişi Örümcek Leyla sinema filmi 1963, Büyük Yemin Sibel sinema filmi 1963, Aşk Hırsızı Leyla sinema filmi 1963, Şoförün Karısı sinema filmi 1962, İlk Çalgıcının Seyahati sinema filmi 1962, Öldüren Bahar Sevil sinema filmi 1962, Çifte Nikah sinema filmi 1962, Ver Elini İstanbul Türkan sinema filmi 1962, Leyla Leyla rolüyle sinema filmi 1962, Kadın ve Tabanca Nedret sinema filmi 1962, Gümüş Gerdanlık Leyla sinema filmi 1962, Geçti Buranın Pazarı sinema filmi 1962, Dilberler Yuvası sinema filmi 1962, Bir Çiçek Üç Böcek Suna sinema filmi 1962, Aşka Kimin Var? Aşka Kinim Var Handan sinema filmi 1962, Aşk Güzeldir sinema filmi 1962, Şeytanın Kılıcı Leyla sinema filmi 1961, İki Yetime Gül sinema filmi 1961, Çapkınlar sinema filmi 1961, Yabancı Adam sinema filmi 1961, Yaban Gülü sinema filmi 1961, Vahşi Kedi sinema filmi 1961, Karadut sinema filmi 1961, Gönülden Gönüle Leyla sinema filmi 1961, Boş Yuva sinema filmi 1961, Ayrı Dünya sinema filmi 1961, Ölüm Perdesi sinema filmi 1960, Yangın Var Müjgan sinema filmi 1960, Devlerin Öfkesi Leyla sinema filmi 1960, Can Mustafa Afitap sinema filmi 1960, Aşk Rüzgarı Cahide sinema filmi 1960, Aşk Hırsızı sinema filmi 1960, Ayşecik Dansöz Aysel sinema filmi 1960, Aslan Yavrusu Deniz Kızı Neco Hanımefendi sinema filmi 1960, Üç Kızın Hikayesi Betül Tayfur sinema filmi 1959, Ninno sinema filmi 1959, Kaderim Böyleymiş Elif sinema filmi 1959, Bizim Mahalle sinema filmi 1959, Duvaklı Göl sinema filmi 1958, Dertli Irmak sinema filmi 1958, Üç Garipler Ayşe sinema filmi 1957. Bu tür içerikler için kanalımıza abone olmayı, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın.